Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta ip kullandım. üç numarada şişim var. Örneğimiz böyle değerli izleyicilerim. Bakın aroşalı kolay bir örgü. Böyle tam net görünmeyebiliyor bazen çekimlerden. Şöyle harika ve kolay bir örnek. Arka yüzü bu şekilde. Bakın. Ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bugün sizlere iki tane örneğini anlatacağım. Şöyle iki örneğini. Bir örneği ve arası için toplamda yedi ilmeğe ihtiyacımız var. Şöyle üç tane, sonra tekrar üç, bir de kenarla yedi. Tekrar yine böyle devam ediyoruz. Şimdi modelimiz burada böyle dururken ara ara da sizler için ördüğümüz parçayı göreceksiniz. Hemen örneğimize başlayalım değerli izleyicilerim. Şöyle dursun. İki tane örnek için ilmeklerimizi attık. Şöyle ön yüzden ilmeklerimizi attıktan sonra bir sıra ön yüzden modelimi örüyorum. Düz olarak bakın. Tamamını düz olarak örüyorum. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun bu şekilde başlıyoruz modelimize. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi arka yüzde de bir sıra böyle tamamını ters örüyorum modelimizin. İsterseniz angora ip de kullanabilirsiniz yeleğimizde. İsterseniz de orta kalınlıkta ipten. İkisinden de ayrı güzel olur. Benim kullandığım ikisi de orta kalınlıkta değerli izleyicilerim. Şimdi böyle sıramı tamamladım. Bakın. Ön yüzden arka yüzden. Şimdi modelimizin kuruluşu diyelim. Zaten normalde de böyle öreceğiz iki sıra. Şimdi üç tane burada araşı örüyorum. Ön yüzde kenar ilmeğimden sonra hemen yanındaki ilmeğimi düz örüyorum. Şöyle bir tane ilmek doluyorum. Şöyle ikisini de sağa doğru kesiyorum. Toplamda bakın kenar ilmeğimle beraber yedi tane ilmeğim oldu. iki, dört, altı, yedi. Şimdi arada bir, iki, üç, dört tane de ilmeğimi araşı ördüm.
Şimdi ikinci örneğe geçiyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. İki tane ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Sonra kenar olduğu için üç tane araşı örüyorum. Normalde yine devam ettiğiniz zaman modelimize dört tane araşı örüyorsunuz. Sadece başlarken ve sonlarda üçer tane. Aralarda dörder araşımız var. Şimdi kenar ilmeğinden sonra arka yüzdeyim. Ön yüzde araşı ördüğüm üç tane ilmeği arka yüzde düz örüyorum. Bakın. Diğer üç tane ilmeğimi de ters örüyorum. Aradaki bu dört tane ilmeğimi yine düz örüyorum. Araşaları hep düz örüyorum bu sırada arka yüzde. üç tane de ilmeğimi ters örüyorum. Yine devam ediyorum bakın. üç düz ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Yine burada bir, iki tane ilmeğimi şimdi araşı ördüm. üç tane olan ilmeğimi. Bu düz olan ilmeğimle bir tane araşıyı kesiyorum. Sonra bir doluyorum. Bu bir önceki sırada doladığımı düz örüyorum. Yine bir ilmek doluyorum. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Bakın arada bir, iki tane araşı örüyorum. Dört araşamın birini burada kestim. İki araşı ördüm. Şimdi ikinci modelde yine aynı bakın bir araşayla bir düzü sağa doğru kesiyorum. Bir doluyorum. Bir düz örüyorum. Yine bir doluyorum. Tekrar sola doğru iki ilmeğimi kesiyorum. Burada kalan iki tane araşamı da yine araşı olarak örüyorum. Arka yüze geldim. Arka yüzde bakın burada iki tane araşı örmüştüm ön yüzde, onları düz olarak örüyorum. Diğer beş tane olan ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. iki düz, beş ters. Şimdi yine arada iki tane düz örüyorum örneklerin arasında. Yine şimdi beş tane ilmeğimi ters örüyorum. iki düz, beş ters olarak öyle devam edeceksiniz. Şu an bir örneğim bitti sevgili izleyiciler. Bakın bir örneğimiz bitti. Şimdi ikinci modele geçerken ne yapacağız? Burada bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Şöyle. Bütün ilmeklerimin aynı birinci sırada başlamış olduğum gibi düz örüyorum. Siz o arada örneğimi yakından izleyin. Tamamını düz örüyorum değerli izleyicilerim. Biraz e, havadan dolayı belki e, net görünmeyebilir örneğimiz. Bazen havalar e, böyle güzel güneşli, bazen kapalı. O yüzden e, tam net görünmeyebilir ama harika bir model. Bakın şöyle.
Şimdi arka yüzünde tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Tamamını bakın ters örüyorum. Sonra modelimizin aynısını kuracaksınız. Ben şöyle hızlı geçiyorum hemen. Ön yüzde düz örmüştük bir sıra. Arka yüzde de ters örüyoruz. Şöyle hemen sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde ne yapıyorduk? Başta kenar ilmeğimizden sonra üç tane araşı örüyordum burada. Sonra bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir doluyorum. iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Arada yine dört tane ilmeğimi araşı örüyorum. iki, üç, dört. Yine bakın bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum. iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Önce doluyoruz, sonra kesiyoruz. üç tane ilmeğimi burada araşı örüyorum. Tabii kenar olduğu için demiştim. Arka yüzde de ön yüzde araşı ördüklerimi düz örüyorum. Örnekli olan yeri de ters örüyorum. Biraz hızlı geçiyorum. Burasını iki örneği tam anlatmak istiyorum. üç, dört tane düz örüyorum. Yine örnekli olan yeri ters örüyorum. Şimdi de üç tane düz örüyorum. Ön yüze geldim. Ön yüzde şimdi bakın burada üç tane olan araşamın ikisini ördüm. Diğer bir taneyle bu düzü kesiyorum sağa doğru. Bir ilmek doluyorum. Bir önceki sırada doladığımı düz örüyorum. Yine bir ilmek doluyorum. Şimdi diğer dört araşadan buradaki bir düzle biri kesiyorum bakın. Arada iki tane araşa örüyorum. Yine aynı ikinci modele geçtim. Önce sağa doğru iki kestim. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. İki sola doğru kestim. İki tane ilmeğimi araşı ördüm. Arka yüzde de görüldüğü gibi örüyorum bakın. İki düz, beş tane ilmeğimi ters örüyorum değerli izleyicilerim. İki düz, beş ters. Yani nasıl örmüşsek burada görüyorsak. Siz o arada örneğimi yakından izleyin. Ben de hemen sıramı tamamlayıp bugünkü videomu bitireceğim. Kolay ve zevkli bir örnek. Tam bir bayan yeleği.
Bakın iki tane örneğimi şöyle örmüş oldum değerli izleyicilerim. Şimdi de bir sıra düz öreceksiniz. Arka yüzde de bir sıra ters. Sonra tekrar örneğimizi kuracaksınız. Bugünlük bu kadar. Beni izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.